Eski kıyafetlerini çöpe atma. İşte onlardan beş yaratıcı proje. bir. Tişört, çanta. Eski tişörtünü al ve omuz askısı yapmak için uçlarını kesin. Alt kısmı dikin, iç kısmı çevir ve işte çantan hazır. iki. Kazak, yastık kılıfı. Eski kazakları yastık kılıfına dönüştürmek çok kolay. Kazakların kollarını dikin, içini yastıkla doldur ve dekoratif yastık oluştur. üç. Eski kot, çanta veya cüzdan. Eski kot pantolonları mini çantalara veya cüzdanlara dönüştür. Dikiş yaparak tarz bir çanta yarat. dört. Eski kazak, eldiven. Eski bir kazak, kullanışlı eldivenlere dönüşebilir. Kazak kollarını kesip, ucunu dikin ve sıcak tutan eldivenler oluştur. beş. Eski gömlek, kurşun kalemlik. Eski gömleğin yaka kısmını kullanarak şık bir kalemlik yapabilirsin. Gömleği kesip, düğmelerle süsleyerek yaratıcı bir masa düzenleyicisi elde et. Bonus, eski elbiselerden yastık örtüsü veya masa örtüsü de yapabilirsin. Sen de denemek ister misin? Yorumlara yaz. Beğen ve takip etmeyi unutma.